Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Bakıyoruz. Bohr atom modeline göre elektronlar atom iç çekirdeği etrafında belirli küresel yörüngelerde bulunabilir deniliyor. Bu ifademiz doğru bir ifade olacaktır. Bohr atom modeline göre elektronlar arkadaşlar çekirdeğin etrafında belli bir küresel yörüngede hareket etmekte bulunabilmekteler. iki. Yörüngelere enerji düzeyi ya da enerji katmanı da denilir. Evet, kesinlikle doğru bir ifade. üçe atlıyoruz, dörde geçelim. Çekirdekten uzaklaştıkça elektron enerjisi azalır deniliyor. Yanlıştır, artar arkadaşlar. Çekirdekten uzaklaştıkça, yani periyot sayımız arttıkça, katman sayımız arttıkça ne olacaktır? Enerjimiz artacaktır. O yüzden bu ifademiz yanlış bir ifade. beş. Elektronların en düşük enerji gerektiren seviyede bulunduğu hale temel hal denilir. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifade. Atomlar ısıtıldığında enerji absorplarlar ve buna absorbe denilir. Bu ifademiz de doğru olacaktır. Uyarılmış bir atomun temel hale dönerken oluşturduğu çizgi spektrumuna sorma spektrumu denilir. Bu ifademiz de doğru olacaktır. sekiz. Elementlerin çizgi spektrumları insanların parmak izi gibidir. Bu ifademiz de doğrudur. Şu açıdan parmak izidir gibi diyebiliriz. Hepsi farklıdır arkadaşlar. Ve parmak izinde de e, her insanın parmak izi farklı olduğu için çizgi spektrumu içinde bu ifadeyi söyleyebiliriz. Bohr atom modeli çok elektronlu atomları açıklamada yetersizdir. Kesinlikle doğrudur. Sadece hidrojen e, atomunu açıklayabilmektedir. Onun da bir zaten bir tane elektronu olduğu için açıklamaktadır. Onun haricinde çok elektronlu atomları Bohr atom modeli açıklayamaz. Hangisi açıklayabilir? Ardından geliştirilecek olan modern atom teorisi açıklayabilmektedir. O yüzden bu ifademiz de doğru kabul edilecektir arkadaşlar. İkinci bölümümüze geçiyoruz. Burada da bir eşleştirme sorusu bizi karşılıyor. Bu sınavınızda bu çıkabilir. Dikkat etmenizi öneriyorum. Aşağıdaki açıklamaları bilim insanlarıyla eşleştiriniz deniliyor. İlk ifadeye açıklamamıza bakalım. Atom nötrdür. Yani pozitif ve negatif yüklerin toplamı sıfırdır denilmiş. Bunu hangi bilim adamı demişti? Bunu Thomson demişti. Thomson atom modelinde. O yüzden birin yanına C yazabiliriz. İkiye bakalım. Atom kütlesinin büyük bir kısmı ve pozitif yükler çekirdek denilen atomun merkezinde toplanmıştır. Bunu diyen bilim adamımız ise Rutherford olacaktır. O yüzden D'yi de ikinin yanına yazabiliriz. Bunların hepsi ezber soruları arkadaşlar. Bunları, bu atom modellerini bilirseniz kolaylıkla yaparsınız.
üç. Bir atomdaki elektronlar çekirdekten belirli bir uzaklıkta ve belirli enerjiye sahip yörüngelerde hareket ederler. Yörünge kavramını az önce de demiştik. Bu yörünge kavramı kim bulmuştu bu yörünge kavramını? Bohr atom modelindeki Bohr bilim adamı bulmuştu arkadaşlar. B'yi de burayla eşleştirelim. dört. Maddenin en küçük yapı taşı atomdur ve parçalanamaz. Parçalanamaz yani bölünemez diyen atoma kimdir? O da Dalton'dur. Dalton'u da burayla eşleştirebiliriz. beşe bakalım. Oluşturduğu periyodik sistemde bazı elementlerin yerlerini boş bırakmıştır. Bu kişimiz de Mendeleyev olacaktır. Hemen en alttaki Mendeleyev'i de buraya yazabiliriz. Elementin özelliklerindeki değişimleri müzikteki oktavlara benzeterek sınıflandırmıştır. Bu bilim adamımız ise Newlands'tır. O yüzden G'yi de burayla eşleştirebiliriz. yediden devam ediyoruz. Periyodik sistemin atom atom numaralarına göre düzenlenmesi gerektiğini önermiştir. Bu bilim adamımız ise Moseley olacaktır. E'yi de burayla eşleştirelim. Son ifademiz elementleri üçerli gruplar halinde e, ayırmıştır arkadaşlar, incelemiştir. Bu bilim adamımız da Döbereiner'dir. O yüzden en sondaki F'yi de bu şekilde eşleştirebiliriz. Üçüncü bölümümüzden devam edelim. Bu bölümümüz de çok güzel ve klas bir soru. Bu da karşınıza sınavda farklı bir şekilde de olsa gelebilir. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bakın bize atom numarası, proton sayısı, nötron sayısı, kütle numarası, elektron sayısı ve iyon yükü ifadeleri verilmiş ve elementlere verilmiş. Buna göre boşlukları dolduracağız. Şimdi bilmemiz gereken atom numarası ile proton sayıları aynı olacaktır. Ve ardından atom numarası ile nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını verecektir arkadaşlar. Veya nükleon sayısı. Nükle, bunun diğer adı da nükleondur. İkisi de aynı şey demektir. Ve elektron sayısına ve proton sayısına bakarak da iyon yükünü söyleyebileceğiz. Şimdi atom numarası numaramız üç ise proton sayımız da ne olacaktır? üç olacaktır. Ve herhangi bir elementte proton sayısı atom numarası değişmez. Sadece elektronlar değişebilir. Elektronlar alınıp verilebilir ama onun haricinde protonlar sabittir. Onlara elleyemeyiz. Buna bakarak üç tane protonumuz var. Ardından kütle numaramız yediymiş. Kütle numarası da proton sayısını nötron sayısının toplamıydı. Toplamamız yedi ise proton sayımız üç ise nötronu buradan dört olarak bulabiliriz. Ardından iyon yükümüze bakalım. İyon yükümüz artı bir. Yani proton sayımız elektron sayımızdan bir fazlaymış. Ve bir fazlaysa o zaman elektron sayımızın da burada iki gelmesi gerekmekte. İlkini gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yaptık. Devam edelim. Proton sayımız altı ise atom numaramız da altı olacaktır. Nötron sayımız altı, proton sayımız altı, nükleon sayısı, sayımız ikisinin toplamıydı. O zaman on iki etti. Elektron sayısına bakacak olursak iyon yükümüz sıfır. O zaman proton sayısıyla elektron sayısı birbirine eşittir. altı proton varsa altı da elektron olacaktır. Böylelikle nötron yani sıfır yüklü olduğunu söyleyebiliriz.
Devam edelim azottan. E, nötron sayımıza yedi olarak verilmiş. Elektron sayımız bize on olarak verilmiş ve iyon yükümüz eksi üç olarak verilmiş. Eksi üç yüklü iyon demek şu şek-, şudur. Yani elektronların sayısı protonların sayısından üç fazladır. O zaman proton sayımız kaç olacaktır? yedi olacaktır. Proton sayımız yedi ise atom numaramız da yedi olur. Ardından nükleon e, kütle numaramız da e, protonla nötron toplamıydı. Topladığımızda burayı da on dört olarak bulduk. Devam edelim. Oksijen atom numaramız sekiz, proton sayımız sekiz. O zaman kütle numaramız sekiz ise e, ve proton artı nötron on altı etmekte. O zaman nötron sayımız da sekizdir diyebiliriz. Şimdi on elektronumuz var, sekiz protonumuz var. O zaman aradaki fark kaç? iki ve elektron da eksi olduğu için iyon yükümüze de eksi ikidir diyebiliriz. Burayı hallettik. Buraya bakalım. Kütle numaramız yirmi veriliyor. Nötronumuz on veriliyor. O zaman protonumuz kaçtır? ondur. Atom numaramız da o zaman ondur diyebiliriz. Şimdi on elektronumuz var, on protonumuz var. O zaman iyon yükümüz sıfır olacaktır. Devam edelim magnezyumdan. Nötron sayımız on iki, proton sayımız on iki, iyon yükümüz bize iki olarak artı iki olarak verilmiş. Yani proton sayımız elektron sayımızdan iki fazla olacaktır. on iki proton varsa o zaman on elektron olduğunu söyleyebiliriz. on iki proton on iki atom numarası da etmektedir. Aynı zamanda kütle numarası da proton artı nötrondu. İkisini topladığımızda burayı da yirmi dört olarak bulmuş olduk. Devam edelim. Alüminyum için kütle numaramız bize yirmi yedi olarak veriliyor. Ee, nötron sayımız on dört ise yirmi yediden on dördü çıkardık. on üç olarak proton sayısını bulduk. Atom numarası da o zaman on üç olacaktır. Ve on üç elektronumuz var, on üç protonumuz var. İyon yükümüz de o zaman sıfırdır diyebiliriz. Sonuncusuna bakıyoruz. Ee, atom numaramız verilmemiş. Bize kütle numaramız verilmiş. Elektron sayımız ve iyon yükümüz verilmiş. Elektron sayımız on sekizmiş. İyon yükümüz eksi üçmüş. Yani elektronlar protonlardan üç fazlaymış. O zaman protonlar on beş olacak. Atom numaramız da on beş olacaktır. Ve ardından kütle numaramız otuz bir ise nötron sayımız da kütle numarasından proton sayısını bularak bulabiliriz. otuz birden on beş çıktı. on yedi de nötron sayımızdır bizim diyebiliriz böylelikle arkadaşlar. Sadece birkaç bilgiyi bilerek bu soruları çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dedikten sonra diğer bölümümüze geçiyoruz. Bu bölümümüzde çok güzel bir bölüm. Aşağıdaki özelliklerin kime ait olduğunu belirtiniz deniliyor. Birden fazla özelliği burada işaretleyebiliriz. Çekilerek tel haline getirilebilirler. Şimdi metaller tel ve levha haline getirilebilirler. Ve aynı zamanda bunu yarı metaller de yapabilir ama ametaller maalesef tel ve levha haline getirilemezler. Yani üzerlerinde oynama yapılamaz. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Kendi aralarında bileşik oluşturmayan burada sadece metal olacaktır. Onun haricinde ametal ve yarı metaller kendi aralarında bileşik oluşturabilirler.
Mat renklidirler. Mat renkli olan burada ametal olacaktır. Ama zaman zaman yarı metaller de mat renkli olabilir. Yarı metaller mat ya da parlak renkli de olabilir arkadaşlar. Kesin bir şey söyleyemeyiz. O yüzden burayı kırmızıyla işaretleyelim. Isı ve elektrik akımını iyi derecede iletirler. En iyi ileten burada metaldir. O yüzden metali işaretliyoruz. Metalden sonra yarı metal, sonra da ametal getirilir. Ama burada en iyi derecede denildiği için metali işaretleyebiliriz. Katı halde kırılgandırlar. Metaller katı haldedir ama kırılgan değillerdir. Tel ve levha haline getirilebilir. Yani esnektir diyebiliriz. Ama ametaller katı halde kırılgandır denilebilir arkadaşlar. Kendi aralarında bileşik oluşturulabilirler. Kendi aralarında ametaller ve yarı metaller bileşik oluşturabilir. Ametallerin kendi aralarında oluşturduğu bileşiklere de kovalent bağlı bileşikler demekteyiz. Yüzeyleri parlaktır. Yüzeyleri parlak olan metallerdir arkadaşlar ve aynı zamanda dediğimiz gibi yarı metaller mat olabilir veyahut da parlak da olabilir. Bir genelleme yapamayız. O yüzden burayı da kırmızıyla işaretleyerek e, gösterelim. Oda şartlarında katı halde bulunabilirler. Bakın burada bulunabilir deniliyor. Bulunabilirse metaller zaten oda sıcaklığında katı haldedirler. Yarı metaller de e, katıdırlar arkadaşlar. Ve ametaller her halde bulunabilir. O zaman bulunabilirlik yani olabilme açısından sorulduğu için ametalleri de söyleyebiliriz. Ama ametaller sadece katı değildir. Her halde bulunabilir. E, metallerde de bir istisnamız var. Civa haricindeki bütün metalleri burada katı haldedir diye söyleyebiliriz. Civamız da bir istisna burada. Son katmanlarında bir, iki veya üç elektron bulunabilir, e, bulunur deniliyor. Bunu bulunduranlar da sadece metaller olduğu için, yani bir A, iki A ve üç A grupları olduğu için burayı da metallerle eşleştirmemiz gerekmektedir. Diğer bölümümüze geçebiliriz. Burada da aşağıda verilen tanımları terimler ile uygun bir şekilde eşleştiriniz deniliyor. İlk tanımımıza bakalım. Bir atomun elektron verme eğilimi deniliyor. Elektron verme, bakın verme. Verme işlemini, elektron verme işlemini kim yapar? Metaller yapar genellikle ve bu yüzden de onu, buraya e, metalik aktiflik dememiz lazım. biri E ile eşleştirdik. Bir atomun çekirdeği ile en dışarıdaki atomun arasındaki mesafedir. Buna da biz atom çapı demekteyiz. Çekirdeği ile en dıştaki e, elektron arasındaki mesafedir diyebiliriz. Atom yarıçapı, bakın görüldüğü gibi atom yarıçapı olmakta. Bağ yapan atomlar, atomların bağ elektronları çekme ölçüsüne ise biz ne demekteyiz arkadaşlar? Ee, buradan yapacak olursak elektronegatiflik demekteyiz. O yüzden B'yi de bu şekilde eşleştirebiliyoruz. Devam edelim dörtten. Bir atomdan bir elektron koparmak için harcanan enerjiye ise biz e, D'deki iyonlaşma enerjisini söyleyebiliriz. Bir atomdan bir elektron koparmak istiyorsak buna birinci iyonlaşma enerjisi de denilmektedir. Bunların sıralamasını da öğrenmemiz bizim için iyi olacaktır.
Nötr bir atomun bir elektron aldığında dışarı verdiği enerjiye ise elektron ilgisi denilmektedir. A, e, A'yı da bu şekilde eşleştirmemiz gerekiyor. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra devam edebiliriz. X on iki, Y on bir, Z on atomları için atom hacimlerini, birinci iyonlaşma enerjilerini ve değerlik elektron sayılarını bizden kıyaslamamız isteniyor. Öncelikle bu atomların nerede bulunduklarını, periyodik tabloda nerede bulunduklarını gelin birlikte bir görelim arkadaşlar. Şu şekilde bunları yazacak olursak şu şekilde e, ilk katmana iki elektron gelecek, ardından sekiz gelir ve son olarak da kalan gelecektir. Şu şekilde gösterebiliriz. Y on biri de iki, sekiz, bir şeklinde gösteriyoruz. Z onu da iki, sekiz şeklinde gösterebiliriz. Ve yerini de nasıl bulacağız? Şimdi katmanlarımız kaç tane? üç tane. O zaman üçüncü periyot ve son katmanımızda iki e, elektron olduğu için iki A grubu diyebiliriz. Y'ye bakalım. üç katmanımız var. Gene o zaman üçüncü periyot olacaktır. Ve değerlik elektron sayımız da bir olduğu için bir A grubundadır. E, Z'ye bakacak olursak iki, iki periyot var, iki katman var. O zaman ikinci periyot ve değerlik elektron sayımız sekiz olduğu için sekiz A olarak söylenebilir. Ve bu da nedir? Bir soy gazdır. Atom hacimlerini kıyaslayacak olursak atom hacimlerini şu şekilde kıyaslayacağız. Öncelikle periyot sayısı arttıkça atom hacmimiz artar. O zaman e, en büyük X veya Y olacaktır. Ardından periyottan periyodun dışında grup numaralarına bakacak, bakarak sıralayacak olursak da e, grup e, numarası azaldıkça e, elektronumuzun hacmi ya, at, pardon atomumuzun hacmi yani yarıçapı artacaktır arkadaşlar. O yüzden Y büyüktür X ve o da büyüktür Z şeklinde bir sıralamayı burada yapabiliriz. Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayacak olursak da orada da şu yolu izlememiz lazım. Normalde atom yarıçapı şeklinde sıralamıştık ya, bunun tam tersini sıralarsak da o zaman iyonlaşma enerjilerini kıyaslamış olurduk. Ama bazı istisnalar var. üç aşağı beş yukarı kuralı var. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bu istisna var ama burada bu istisnayı uygulayacak bir şey yok. Bir de şu istisnamız var. Soy gazlarda e, iyonlaşma enerjisi daha fazla olacaktır. O yüzden hiç bakmadan bu soy gaz olduğu için Z büyüktür diyoruz. Ardından bu ikisi arasında bir e, kıyaslama yapacak olursak iyonlaşma enerjisinde de grup numaramız arttıkça, grup sayısı e, numaramız arttıkça iyonlaşma enerjimiz artacaktır. O yüzden de Z büyüktür X, o da büyüktür Y şeklinde bir sıralama söz konusu olacak. Değerlik elektron sayılarını sıralayacak olursak X için ikidir, Y için birdir ve Z için de sekizdir. Sıralamayı da şu şekilde yapacağız. Z büyüktür, ardından X, ardından Y gelir arkadaşlar. Bu şekilde de bir sıralama yapmış olduk böylelikle.
Atomları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız deniliyor. Aynı grupta bulunanlar, gelin bunların da hemen gruplarını bulalım. Lityuma bakacak olursak bunu sanırım başka bir kağıtta yapsak daha iyi olacak. Bu şekilde kağıdımızı alacak olursak arkadaşlar ilk olarak lityumdan başlayalım. Lityumun yerine iki, bir şeklinde söyleyebiliriz. Ve iki tane katman olduğu için buna ne dememiz lazım? İkinci periyot ve değerlik elektron sayımız bir olduğu için bir A grubu dememiz lazım. Ardından berilyuma bakalım. Berilyum da dörttür arkadaşlar. Ee, ve buradan berilyum da iki, iki şeklinde sıralanmaktadır. Bunu da iki katman olduğu için ikinci periyot ve değerlik elektron sayımız iki olduğu için iki A grubu olarak söyleyebiliriz. Helyuma bakalım. Helyumununki de ikidir arkadaşlar. Helyumu da şu şekilde söyleyeceğiz. Helyum da iki şeklinde sıralanmaktadır ama bunun yerine gelecek olursak bu bir istisnadır. Bu bir soygaz olduğundan dolayı birinci periyot sekiz A grubunda yer almaktadır. Buna sakın ha birinci periyot iki A grubunda yer alır demeyin. O zaman yanlış yaparsınız. Bu bir istisnadır ve soygaz olduğu için sekiz A grubunda yer alır. Ardından on dokuz potasyuma bakalım. Potasyumu da iki, ardından diğer katmana sekiz, sonra bir sekiz daha getirebiliriz. on sekiz oldu, geriye bir kaldı ve son periyodumuza da katmanımıza da biri getirmiş olduk. Bu şekilde dört katman olduğu için dördüncü periyot ve değerlik elektron sayımız, yani son katmandaki elektron sayımız da bir olduğu için dördüncü periyot bir A grubunda yer almaktadır. Kalsiyum yirmiye bakacak olursak iki, sekiz, sonra sekiz kaç etti? on, on sekiz etti ve iki daha alabilir. Görüldüğü gibi dört tane katman var. O zaman dördüncü periyot ve son katmanımızdaki elektron sayısı iki olduğu için iki A grubunda yer alır diyebiliriz. Ardından bora da bakalım. Bor beş bakacak olursak ilk katmanımıza iki, sonra ikinci katmanımıza da üç şeklinde bor atomun, atomun elektronları sıralayabiliriz. Ve burada da iki katman var. O zaman ikinci periyot ve son periyodumuzda katmanımızda da üç elektron olduğu için üç A grubunda yer alır diyebiliriz. Ve sorumuza dönelim hemen. Aynı grupta bulunanlar. Bakın aynı grupta hangileri bulunuyor? bir A, bir A, bir A'lar e, lityum, lityum ve potasyum aynı grupta bulunmaktadır. Ve onun dışında iki A'da bulunanlar berilyum ve kalsiyum da aynı grupta bulunmaktadır. Bu şekilde bunları e, eşleştirebiliriz. Aynı periyotta bulunanlara bakacak olursak periyot numaralarına bakalım. Bu ikinci periyot, bu da ikinci periyottu. E, ve burası da ikinci periyot. O zaman lityum, berilyum ve bora aynı periyottadır diyebiliriz. Şunları bir e, grup olarak belirtelim. Ve geri kalanlarını da dördüncü periyotta olanlar e, potasyum ve kalsiyumu söyleyebiliriz. Kalsiyum, potasyum ve kalsiyumu da aynı periyottadır diye söyleyebiliriz.
Değerlik elektron sayıları aynı olanları e, hangileri olarak söyleyebiliriz arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı şurada bir istisna olacak tek onun için. Bu helyumun değerlik elektron sayısı ikidir ama sekiz A grubunda yer alır. O yüzden e, aynı ifadeyi aslında şuradaki ifademizi yazabiliriz. Lityum, potasyum bunların aynı grupta olduğunu söylemiştik. Değerlik elektron sayısı zaten bizim grup numaramızı belirliyordu. O yüzden lityum ve potasyumu söyleyebiliyoruz. Ardından bunları bir grup haline bırakalım. Ardından iki A'dakileri gelin yazalım arkadaşlar. Berilyum vardı. Ardından helyum da vardı. Helyum da sekiz A grubunda yer almaktadır ama değerlik elektron sayısı ikidir. O bir istisnaydı. Onu belirtmiştik. Ve bir de bizim kalsiyumumuz vardı. Bu şekilde de bu sorumuzu da halletmiş olalım arkadaşlar. Devam edelim diğer bir sorumuzla. E, aşağıdaki tepkime türlerinin karşılarına yazınız deniliyor. H iki S O dört suda, aqua su demektir, artı e, potasyum hidroksit suda ne oluşturuyormuş? K iki S O dört katısını oluşturuyormuş ve H iki O yani yanında da bir de su oluşturuyormuş. Şimdi bu tepkimemiz nasıl bir tepkime? Şöyle bir tepkime. H iki S O dört hidrojen olduğundan dolayı asittir ve burada hidroksit olduğu için bazdır ve asit ve baz sonucunda tuz ve su oluşacağı için bu tepkimemiz için nötrleşme, nötrleşme tepkimesi diyebiliyoruz. B'ye bakalım. Buradaki tepkimeye bakacak olursak, buradaki tepkimeye de şöyle bir göz gezdirdiğimizde direkt metataz, e, metatez e, tepkimesi olduğunu söyleyebiliriz. Metatez tepkimesi de şudur: yer değiştirme tepkimesi. Bakın bunun katyonuyla bunun anyonu görüldüğü gibi yer değiştirmektedir. Ve böyle bir yer değiştirme olduğu için buna da metate, metatez e, tepkimesi diyebiliyoruz. Aynı tepkime türünü C'de de görmekteyiz. O zaman buraya da metatez diyebiliriz. D'deki son tepkimemize bakacak olursak H N O üç suda, sodyum hidroksit suda ne oluşturuyormuş? Sodyum N O üç oluşturuyor ve H iki O suyu oluşturuyor. Bakın bu hidrojen var, bu asittir. E, hidroksit var, bu da bazdır ve sonuç olarak tuz ve su oluşmaktadır. O zaman burası da nötrleşme tepkimesidir diyebiliriz bu tepkime türümüz için de. Devam edelim test sorularımızla. Buna göre T'nin nötron sayısı kaçtır diye bize sorulmakta. Şimdi şurası şöyle olacaktı. Hemen onu düzeltelim. Aşağıda olacak. Yani atom numarasını belli etmekte. Ee, Z artı iyonu X eksi bir iyonu ile izoelektroniktir. İzoelektronik ne demektir? Elektron sayılarımız aynı, proton sayılarımız farklı olacaktır. Ve buna göre bakacak olursak ilk önce Z'de ne kadar elektron olduğunu bulalım. Z'de on üç, on dokuz tane proton var. Z için yapıyoruz. on dokuz proton var ve artı yüklenmiş. Artı yüklenmiş demek proton sayımız elektron sayımızdan bir fazla. Burada da artı bir deniliyor. bir koymamışlar, direkt artı şeklinde yazmışlar.
Yani burada proton sayımız elektron sayımızdan bir fazla olacak. O zaman on dokuz proton varsa on sekiz elektron vardır diyebiliriz. Ve burada Z artı iyonumuz X eksi bir iyonu ile izoelektronik. Yani elektron sayıları aynı. O zaman X eksi bir iyonu içinde on sekiz elektronu vardır diyebiliriz. Ve eksi bir yüklendiyse elektron sayısı proton sayısından bir fazladır. O zaman proton sayımızı da buradan on yedi olarak bulmuş oluyoruz. X eksi bir iyonu ise T otuz altı atomu ile izotoptur. İzotop da proton sayıları aynı demektir. X'te on yedi proton vardı. O zaman T otuz altıda da on yedi proton olacaktır. on yedi proton. Ve buradaki otuz altı sayımız bizim nükleon sayımız, yani kütle numaramızdır. Ve kütle numarası da neye eşittir? Nötron artı protona eşittir. on yedi protonumuz varsa bizim nötron sayımız kaç olacaktır? otuz altı eksi on yediden on dokuz gelecektir. Ve bizden de burada nötron sayısı sorulduğu için T'nin cevabımız on dokuz E şıkkı olacaktır. Çok klas bir soru arkadaşlar. Burada bazı şeyleri bilmeniz ve dikkatli bir şekilde bunları işlemeniz gerekiyor. Çok dikkat gerektiren bir soruydu. Çoktan seçmeli soruları cevaplandırmaya devam ediyoruz. Periyodik sistemin üçüncü periyodundaki al-, toprak alkali metalinin atom numarası kaçtır? Toprak alkali metaller hangi grupta bulunmakta? iki A grubunda bulunmakta. bir A'da bulunanları top-, toprak metali diyoruz. Pardon, alkali metal diyoruz bir A grubunda bulunanları. iki A'dakileri toprak alkali metaller şeklinde isimlendirebiliriz. O zaman iki A grubunda olacak ve üçüncü periyotmuş. O zaman iki, sekiz, iki şeklinde elektron dizilimini söyleyebiliriz. Ve toplayacak olursak da on iki tane elektronu olduğunu söyleyebiliriz. Ve nötr halde bulunduğu için de on iki tane proton da olacaktır. Ve atom numarası da böylelikle on iki olacaktır arkadaşlar. Diğer test sorumuza devam edelim. Periyodik sistemdeki hangi B grubu üç gruptan oluşur? üç gruptan oluşan B grubumuz sekiz B grubudur. Bizim üç tane sekiz B grubumuz vardır. B gruplarını şu an görmemiş olabilirsiniz. Bu soruda araya sıkışmış arkadaşlar ama aklınızda bulunmasında fayda var. sekiz B grubundan üç tane vardır. Aşağıdaki elementlerden hangisi ametal değildir? Oksijene bakalım. Oksijenin sekiz e, atom numarası. Bunu hemen sıralayacak olursak iki, altı şeklinde sıraladık ve altı A grubunda. altı A grubundaysa ametaldir diyebiliriz. Hangi e, gruptakiler metalli peki? bir A, iki A ve üç A grubundakiler metalli. Geri kalanları ise yarı metal veya ametal olabiliyordu. Lityuma bakalım. Atom numaramız üç, iki, bir şeklinde sıralayabiliriz ve burada bir A grubunda bulunur ve bir A grubundaysa da ne diyoruz? Buna metaldir diyoruz ve ametal olmadığı için cevabımız B. Ama diğer şıklarımıza da bakalım. Azot iki, beş şeklinde sıralanabilir. beş A grubunda ametaldir.
Hidrojen zaten bir A grubunda olan e, bir ametaldir. Bu da istisnadır. Sakın buna bir A deyip metal demeyin. Burada da bir istisna söz konusu. Hidrojen bir ametaldir. Karbonu da iki, dört şeklinde sıralayabiliriz ve dört A grubunda olduğu için burası da karbonumuz da ametaldir diyebiliyoruz. Cevabımız Bursa böylelikle. Dördüncü test sorusu. Aşağıdaki elementlerden hangisi yarı metal değildir? Antimon yarı metal, silisyum yarı metal, arsenik yarı metal, bor da yarı metalken helyum yarı metal değildir. Helyum nedir? iki atom numarasına sahip olduğu için ve elektron dizilimi iki ile bittiği için bir soy gazdır diyebiliriz. O yüzden buradaki ifademiz D şıkkı helyum gelecektir. Beşinci test sorusu. Aşağıdaki elementlerden hangisi metal değildir? Sodyumun sıralamasını yapacak olursak iki, sekiz, bir olarak biter ve bir A grubunda metal. Kalsiyuma bakalım. iki, sekiz, sekiz, iki diye oluşmakta ve iki A grubunda olduğu için metal eledik. Alüminyuma bakalım. on üç, iki, sekiz, üç, üç A ile bitti. O zaman üç A'da olduğu için metal eledik. Berilyuma bakalım. Berilyum da dört, iki, iki şeklinde sıralanır. iki A grubundadır ama metal değildir. Bu da bir istisnadır. Görüldüğü gibi kimyada çok istisna var arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. iki A grubunda bulunan bir yarı metaldir berilyum. O yüzden buraya dikkat etmekte fayda var. Ama bazı kaynaklar bunu metal olarak da alabilmektedir. O yüzden yarı metal olarak bilmekte fayda var. Azota bakacak olursak azot da yedi, iki, beş şeklinde sıralamış olursak beş A grubundadır ve o zaman da e, azotu da ametaldir diyebiliriz. Bakın eğer burası metal olsaydı o zaman D'deki e, berilyumu yarı metal olarak metal değildir şeklinde alabilirdik. Ama burada direkt ametal verildiği için burayı eleyip E şıkkını, E şıkkındaki azotu işaretleyebiliriz. Çünkü azot direkt ametaldir. Ama diğeri yarı metaldir. O yüzden de bu ifademiz E şıkkı gelmekte arkadaşlar. Altıncı sorumuz, yukarıda verilen tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A'nın değeri ondur. Gelin birlikte boşlukları dolduralım. Proton sayımız on iki, yükümüz artı iki. Demek ki ne, ne demek bu? Proton sayımız elektron sayımızdan iki fazla. on iki protonumuz varsa A'mıza yani elektron sayımıza ondur diyebiliriz. Y eksi ikiye bakalım. Bize burada ne verilmiş? Burada da elektron sayımız verilmiş ve eksi iki dediğimizde de elektron sayımız proton sayımızdan iki fazla. on sekiz elektronumuz varsa buradan da on altı protonumuzun olduğunu söyleyebiliriz. Z C iyonuna bakacak olursak on üç protonumuz var ve on elektronumuz var. Aradaki e, farkı aldığımızda üç çıkmakta ve proton da artı olduğu için buradaki C için de artı üçtür diyebiliriz. A'nın değeri ondur, doğru. B eşittir iki A, B on altı, A'mız on, B'nin böylelikle doğru olabilmesi için yirmi olması gerekiyor ama B'miz on altı olduğu için B yanlış olacaktır.
X artı iki iyonun nükleon sayısı yirmi dörttür. Nükleon sayımız nötron artı protondu. X iki, e, X artı ikiye bakacak olursak burada proton sayımız on iki, nötronumuz on iki, topladığımızda yirmi dört etti. Burası da doğru, eledik o yüzden. C değeri artı üçtür. Evet, artı üç doğru, eledik. Y'nin çekirdek yükü on altıdır. Çekirdek yükü derken demek istediği proton sayısıdır. Ve proton sayımız da Y'de on altı olduğu için bu ifademiz de doğru olacaktır. Ve böylelikle yanlış olan ifademiz de B şıkkı, B eşittir iki A olmakta arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videomuza göz atabilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net, forum sitemiz de forum nokta yazılıdayım nokta net'tir. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Ve eğer videonun sonuna kadar buraya kadar izlediyseniz yüz emojisini yorumlara bırakırsanız ben sizin buraya kadar videoyu izlediğinizi anlayabilirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.